Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Lo çıkmıştı zaten. Bu arada Video Maker'ı de unutmayın ha. Yükleyeyim. Ben Video Maker kullanıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni Brawl. Arkadaşlar sizlerle Mayıs'ta neler gelecek onu konuşacağız. O zaman başlayalım. Domba do do ba. Arkadaşım ilk önce Mayıs'ta neler gelecek size onu anlatmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar Mayıs'ta arkadaşlar mesela sizlerle arkadaşlar Brawl Talk'ı alalım biraz. Biliyorsunuz ki Brawl Talk'ta arkadaşlar Squid diye bir karakter vardı ve bu karakter arkadaşlarım Spike'a benziyordu. Şimdi onu konuşmayacağız ama. Arkadaşlar ama bu karakter oyuna Mayıs'ta gelebilir mi? Onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar biliyoruz bu karakterin saati değiştirildi. Saati Mayıs oldu ve bizi de gerçekten şaşırttı. Beni de şaşırttı lan. Niye Mayıs'ta diyor gerçekten bu karakter anlamıyorum. Şimdi beni de şaşırtan bir şey daha var. O da Mayıs'ta kahraman Amber gelebilir. Ya o karakter de gelebilir bence. Ben bilmiyorum yani o karakter şimdi gelebilir. Ama ya ben pek bilmiyorum işte. Mesela arkadaşım ya da şey diyebilir. Ne demişlerdi arkadaşım? Altın Spike diyebilir. Altın Spike onda mı gözükmüştü la? Herhalde onda gözükmüştü. Yok arkadaşım şey kostümü diyebilir. Ne diyor? Kostümü unuttuk ya. Ha, ev yapımı Surge kostümü diyebilirim mesela. Bunu da unutmamak lazım. Ev yapımı Surge'ü unutmuyorum abi. Ev yapımı Surge tabii ki de diyebiliriz. Bunu da unutmayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Lo çıkmıştı zaten. Bu arada Video Maker'ı de unutmayın ha. Yükleyeyim. Ben Video Maker kullanıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni Brawl. Arkadaşlar sizlerle Mayıs'ta neler gelecek onu konuşacağız. O zaman başlayalım. Domba do do ba.
Arkadaşım ilk önce Mayıs'ta neler gelecek size onu anlatmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar Mayıs'ta arkadaşlar mesela sizlerle arkadaşlar Blue Talk'ı alalım biraz. Biliyorsunuz ki Blue Talk'ta arkadaşlar Squid diye bir karakter vardı ve bu karakter arkadaşlarım Spike'a benziyordu. Şimdi onu konuşmayacağız ama. Arkadaşlar ama bu karakter oyuna Mayıs'ta gelebilir mi? Onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar biliyoruz bu karakterin saati değiştirildi. Saati Mayıs oldu ve bizi de gerçekten şaşırttı. Beni de şaşırttı lan. Niye Mayıs'ta geliyordu açıktan bu karakter anlamıyorum. Şimdi beni de şaşırtan bir şey daha var. O da Mayıs'ta kahraman Amber denebilir. Ya o karakter denebilir bence. Ben bilmiyorum yani o karakter şimdi denebilir. Ama ya ben pek bilmiyorum işte. Mesela arkadaşım ya da şey diyebilir. Ne demişlerdi arkadaşım? Altın Spike diyebilir. Altın Spike onda mı gözükmüştü la? Herhalde onda gözükmüştü. Yok arkadaşım şey kostümü diyebilir. Ne diyor? Kostümü unuttuk ya. Ha, ev yapımı Surge kostümü diyebilirim mesela. Bunu da unutmamak lazım. Ev yapımı Surge'ü unutmuyorum abi. Ev yapımı Surge tabii ki de diyebiliriz. Bunu da unutmayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.